Merhaba arkadaşlar. Bu videoda daha önce kutu açılışı yaptığım YuXin Little Magic dört çarpı dört M'i inceleyeceğim. Bu küple bir süre oynadım. Ayarlarını yaptım. O videodaki e, lubu sildim. Bu arada e, şuralara bir yere koyabilirsem videonun linkini koyarım. Koyamazsam kanalımdan <laughs> iki video önce olması lazım. E, YuXin Little Magic dört çarpı dört M'in kutu açılışını inceleyebilirsin, izleyebilirsiniz. Lubu sildim. Gevşeklik ayarını biraz daha yaptım. İç taraftan lubladım. Bir e, tık beklediğimden ağır oldu. İstediğimden, sevdiğimden. E, biraz fazla lube kullandığım için QLube No üç kullandım. Bunu da yine küp deposundan alabilirsiniz. İncelemelerden, e, incelememden bahsedeyim, yorumlarımdan. Öncelikle gayet güzel bir performansa erişti. Yani bunu kıyaslayabileceğim elimde bir tek e, neydi bu küpün adı ya? G T S iki M, AoSu G T S iki M var. AoSu G T S iki M'e göre biraz daha ağır dediğim gibi. Tabii bu benim e, biraz overloop diye geçen e, loop şeklinden dolayı. Yani üşenmeseydim <laughs> biraz tekrardan temizleyip e, hafif loop denerdim. No üçü biraz fazla döktüm buna. E, yaklaşık kullanmam gereken iki katı kadarını. Sıkıntı değil, çok rahatsız edici kadar ağır olmadı. İç parçalarını e, lubladığım için o videoda iç parçaları biraz orta katmanları e, ağırdı. Daha sonra kuruydu. O kuruluk kalktı. Biraz mıknatıslarından dolayı mı diyeyim, şeyden dolayı bir ağırlık var. Corner cut'ları falan hani kırk beş derece corner cut zaten alamaz. G T S iki M de alamıyor zaten. G T S iki M geri corner cut'ı da fena değilmiş. Geri corner cut'ı G T S iki M'den bir tık daha düşük. Dış katmanları gayet hızlı. Hafif bir takılması var, o da biraz nokta olarak bir tık yo aslında bir tık daha gevşek, evet, G T S iki M oranla. Çok az bir takılması var. Ama abartılı olduğunu düşünmüyorum. Orta katmanları şöyle videoyu biraz daha şey yapayım. Gayet Güzel oldu. Çok az da olsa misalignment, daha doğrusu G T S iki'de hiç yaşamadığım misalignment'a denk geldim burada. Misalignment Türkçesini bilmiyorum. Parça parça üstüne binme diye mi geçiyor? Yani şöyle yaparken şu parçalardan biri ya bu e, şeye katmanı ya da bu katmana atlıyor. Şöyle garip bir şey oluyor. Ya da şu parça mı atlıyor? Böyle garip bir şey oluyor. Ee, ona denk geldim. Yaklaşık bir iki yüz çözüm civarı yaptım bu küple. Lubladıktan sonra bir elli çözüm falan yaptım. Bir örnek çözüm yapayım. Ve son yorumlarımı da yaptıktan sonra videoyu kapatayım. Çok uzun tutma niyetinde değilim. Güzel beyaz geldi. dört çarpı dörtte çok iyi değilim ama üf, ilk sub birimi yaptım bu küple. Tabi single bu sub bir. <laughs> Averaj değil, yanlış anlamayın. Nerede la bu? bir dakika on iki saniye doksan sekiz salise. Yani normal olarak yaptığım çözümlerden birkaç saniye daha hızlı. Tabii O L L ya da P L L parity gelmediğini göz önünde bulundurursak bir yirmi civarı bir süre oluyor. Ortalama sürem aslında bu benim. Ee, yani G T S iki'yi bayağıdır çözmüyorum. G T S iki'ye oranla daha e, sessiz bir küp. Daha dolu bir hissi var açıkça söylemek gerekirse. G T S iki M'den daha iyi mi? Yani çok da iyi olduğunu söyleyemem. Fiyat farkını göz önüne aldığımızda zaten bunu söylemek saçma olur. Öyle olsaydı adamların küpü <laughs> bayağı geri planda kalmış olacaktı.
Ee, küp deposunda K D Premium olarak satışa sunulacak. Şu an yok. Ee, K D Premium listesi açılacak orada sek-, sekmesi. Oradan e, satın alabilirsiniz yine keza. Onun dışında e, ayarlandığı takdirde gayet güzel olan, yüksek performansa çıkabilen bir küp. Düşünen arkadaşlara tavsiye edebilirim. Yani üç çarpı üç kısmında normalde e, P L L hariç normal sürelerime yetişebilirim. O da küp artık çok büyük olduğu için kontrol sıkıntısı <laughs> yaşıyorum ondan dolayı. on sekiz elli iki gördüğünüz gibi e, fena değil. Hani artıyı çok kötü yaptığım için iki üç saniye falan orada kaybettim F başlangıcında. on beş saniye civarında bir e, üç çarpı üç olarak çözebiliyorum. Fiyat performansı da güzel bir küp. Tavsiye ederim düşünen arkadaşlar için. YuXin Little Magic dört çarpı dört incelemem de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.